Merhaba Eğlence Delisi takipçileri, ben Mahmut arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Zula Mobile videosu ile daha karşınızdayım ve yanımda KingFrozen Abdullah var. Evet Abdullah, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın kanka?
İyiyim kankam. Arkadaşlar belki duyuyorsunuzdur, belki duymuyorsunuzdur ama yanımda hani mikrofonun sesi geliyor mu gelmiyor mu tam bilmiyorum. İyiyim dedi. Evet arkadaşlar, bugün Sabotaj Safranbolu maçımızı direkt başlatıyorum ben. Karşımıza kim verirse random bir şekilde işte oyun oynayacağız. Maçımız bu arada başladı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey şu. Sabotaj Safranbolu'da kendimizi yani öldürülmemeye çalışacağız. Ya ölmemek istiyoruz.
<laughs> Kim istemez ki?
<laughs>
Kim istemez bir Mentos?
İşte gençler, şimdi ne yapıyoruz? Maçımızın başlamasını bekliyoruz ve sonra, bu arada gençler şunu fark ettiniz mi bilmiyorum, kameramız değişti.
Kanka güzel kişiler geldi.
Aynen.
Malatya 44 Çarşı.
Bakayım.
Sen geldin de mi oyundasın?
Malatya. Oo evet. Malatya Kurtuluş Çarşı bizim şeymiş. Rütbesini artık ben bilmiyorum öyle bir rütbe. Lan kanka öleceğim.
Lan kapı yedi.
Oyunum kastı ya.
Abi üçümüzü de indirdi o adam.
Oyunum kastı kanka, ne yapalım.
Taarruz çeki ya.
Arkadaşlar Malatya 44 Çarşı'yı bekliyoruz bakalım.
Kanka bu sana bir şey para yatırmıştır ama hiç.
Ama hepimizin rütbesi çok iyi kanka, nasıl yapsa. Bence buna gençler bir şey soracağım.
Bu bot ya, ben buna vs atarsam alırım.
Zula Mobile'de emülatör oyuncuları var mı sizce? Bunları da yorumlarda yazarsanız hani bence bazıları ciddi ciddi emülatörden oynuyor ya.
Ben A uzun giriyorum.
Yani bilgisayarlarını yükleyip öyle oynuyorlar gibime geliyor. Niye öyle düşünüyorum hiçbir bilgim yok. Kanka. Bacak yedi. Öldü artık, bir bacak daha yedi çünkü. Kankam A'ya girebildiniz mi? Oo kankam buralar bizi.
Ya abi iki yerden de sıkıyorlar. Adamlar bot alırım da.
Canaz bir daha döneceğim. Uğraşamam şu an. Lan. 1 2 3. Tamam bu öldü zaten. Şu PP'yi almam lazım. Bir mermisine.
A uzundalar ha.
Bir mermisine.
Malatyalı öldürecek. Malatya'nın arkasında.
Bomba nerede? B'de değil mi?
B'de aynen.
Burada bu adam sanırım solumda midde.
Senin canın kaç?
Abdullah'ın Boron 2 horozunu aldık gençler.
Senin canın kaç?
82.
82 mi? 82. Kanka bu oyun tam göstermiyor galiba. 81 canın. O benim AK'yi almış ya. Kaç ki?
Turu aldık da yani bence boşa aldık gibi.
Kanka A uzun gelin, hepsi A uzun geliyor ya.
Tamam ağzın rush. Ama ben mid bakmam da lazım kanka, midden arkalanmak da istemiyorum. Oha öldüm direkt zaten. Adam alta pusmuş. Daha doğrusu yani pusmamış ya. Burada adam ne diyeyim. Bu arada ya fazla bir rahat bir şekilde oynayamıyorum gençler. Video aynen tamam. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Eğer videomuzu ilk defada görüyorsanız böyle bu şekilde Zula Mobile içerikleri çekiyoruz. Yani arkadaşlar bilginize facecam'la olur, handcam'la olur. Böyle videolar çekiyoruz. Bir önceki videolarımızda ses kalitemiz, görüntü kalitemiz biraz daha düşüktü. Bu videoda onları biraz daha gidermeye çalışıyoruz. Evet, Malatya 44 Çarşı. Evet, biri daha var ve Malatya 44 Çarşı'nın arkasında bence. Evet ya. Bakalım. Bilmiyorum gerçi olmayabilir.
Aa canı 2 gitti.
Ben de tam Abdullah'ı izledik dedim de Abdullah öldü. <laughs>
Canı 2 alabilirse.
Biraz çok korkuyor gibi ya. Çıkartsana şunu artık.
Ya valla.
Çözüyor çözüyor.
Çözüyor.
Ama kankam 4 saniyede çözmeye başladı.
Aa valla bak canı çünkü 2 idi.
Aa öldü.
Evet canı 2 TRP'li aldı. Canı 2.
Yok artık. Rahat oynayamıyorum. Biraz geri çıkacağım. Şimdi gel. Ama Boroskan'a selam demem lazım. Pikledi güzel. Oy tuttu. Kankam.
Toplu katliam geldi.
Tamam güzel. Orada temiz mi şu an bence?
Yok bir kişi daha var orada. Öbürü merdivenin oraya geç.
Helal. Dur aynen dur.
İşte o son kişi. Merdivenin oraya gitti.
Merdivene saygılar.
Helal.
Merdivene saygılar yavrum. Sen bana infoyu ver, bombayı bana bırak.
Kısa bakıyorum ben.
Burada ölebilirim ya.
Bir maçımız daha var.
Bu arada kankam kameramızın şarjı az ya. Bu arada B'yi zorlayacaklar eminim. Girdi biri B'ye. Yedi ama ölmedi.
Ben A'da tekim.
Kanka B'deler. Birini aldım. Bir kişi daha var. Eşref karakteri o da. O da şurada. Tutarsa artık. Ya aga. Ne zorladığına şansı. Oha kaç kişisiz? Kankam hepsi B. Şansımızı zorluyorlar bu arada.
Kankam o da B'de. Alamayacağım galiba.
Sen sal, ben alırım onu.
Ya aga. Kanka canı 23 B'de. Hele. Evet gençler. Burada bu el bence B'ye zorlamayacaklar şanslarını. Öldürer ya kankam artık. Zorladılar mı sence? Girdiler mi? A girmişler kankam uç.
Kısadan.
Meet A öyle bakıyor sanırım. Ses var lan.
Bomba kuruyor.
Bombamı harcadım bizim adamın sesi yüzünden, Allah belası vermiyor ya. Kankam kısadan rush yapın direkt, ben de geleyim desteğe. Bir gözü kör olsun onun. Neredeler tam? Plant'te var sanırım biri. Gördüm birini. Aa, alamadım bu adam.
Oy bir kill aldım.
Ya ama bu adam da çok şey ya. Çok hiperaktif. Yeter lan. Kes lan. Öldü bir. Traktör arkası mı bu?
Bombayı çöz. Bombayı çöz.
Nerede bomba onu göremedim. Buga kurmuşlar kankam.
Vallahi.
Vallahi orta bugda. Ya şöyle buga da kurmayın ya.
Kanka A'yı salmayalım. A'dan gidebilirler.
Vallahi gerçekten bunu cidden söylüyorum. Şu bombaları buga kurmayın.
A, sen B'ye git, ben A'yı savunurum.
Tamam ben B'ye gideyim.
B'ye gidiyordun hani.
B'ye gideyim zaten.
Bakayım. Hı, tamam.
Ha ben Elena karakterini artık bıraktım ya.
Tamam. Kısa geliyor.
Üstüne de sanırım biri var. Burada normal açıklık göstermiyor. Geçecek de şurada durak. Üstüne için değil, soldan B'ye girenler olabilir maazallah. B'ye girenlerden dolayı. Kankam B'de şu an yani öyle bir durum yok ki, böyle hiperaktiflik bir durum yok. B'ye oynuyorlar kankam galiba. Ben B'deyim, pusudayım yani.
Lan nasıl oynuyor bu P90'la?
Allah belası vermeye. Geli.
Sen bomba bizde değil değil mi? Tamam. Aa, buga kuracak kanka, git. Buga kurmamıştır inşallah.
Arkalandım.
Değil mi? Helal bomba. Kanka bomba burada büyük ihtimal.
Nerede adam? Gördüm.
Gördün.
İnşallah ölmem lan. Ya oğlum insan tutar tutar ölme.
Helal çabuk koş koş koş. İnşallah bu değil helal.
Bu de değil.
Kuramamışlar helal.
Ya aga böyle buga kurmayı yani tercih etmeyin arkadaşlar ya.
Aa maçı terk etti.
Gençler yargıda attık <laughs> galiba. Yani güzel bir videoydu. Şu sondaki şu ses kasmam güzeldi ya, arkamdan gelen adamı öldürmem. Ya ben dedim muhtemelen ölürüm falan. Abdullah'la eşit kill almışız.
Değil mi?
<laughs> Aynen güzeldi. Dostluk kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 500 abonede mükemmel bir çekilişimiz var. Abone olursanız ve like atarsanız ve yorumlarda da çekilişe katılıyorum derseniz eğer bu videonun altına, sizlere çekilişte tam tamına 25 liralık bir adet Google Play kod vereceğiz. Haberiniz olsun. Gençler başka videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.